Beni hor görme kardeşim. Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum? Aynı varlıktan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben saç mıyım?
Ne var ise sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım?
Kimi molla, kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek dermiş, sen balsın da ben çeşmiyim.
Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden. Böyle emretmiş Yaradan. Sen kalemsin, ben uç muyum?
Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşik. Aynı yolcuyuz, yoldaşık. Sen yolcusun, ben baç mıyım?